Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün bir oyun tanıtımı gibi bir şeyle daha beraberiz arkadaşlar. Bugün eee, Red Crucible diye bir oyunu tanıtacağım. Zaten internetten falan da bilirsiniz, duymuşsunuzdur muhakkak. Eee, oynayalım. Bu arada Steam üzerinden bedava indirebilirsiniz. Of, çok ses var. Of. Of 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 of. Burada sesim gelmeyebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Heh, tamam, istediğim bölüm geldi, oh be. Bu arada Team biri seçtim ve çok kasıyor. Ha siktir ya. Neyse. Videoda olduğum için çok kasıyor. Normalde de bu oyun dört gigabayt RAM istiyordu herhalde. Bu arada Team bire geçtim. Ee, bayağı güzel oyun. Özellikle bu map'i çok harika. Yani oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Siktir lan. Bir dakika. Aa, bu sevmedim ben ya. Bu da böyle şey atıyor. Ben bunu sevmiyorum. Çıkacağım o yüzden. Bunu da hatırlamıyorum. Biz en azından böyle bir gidelim beyler. Kaç F P S alıyorum acaba? Burada kalalım aynen. Ya uçak geldi, onun yerine kaçırdım. Şu arabalara hiç dokunmayın beyler bu arada. Çok kötüler gerçekten. Şu arabalara. Bu arada e, hadi ya, ha işte böyle efektler falan var. Ha, araba geldi, bir dakika. Benimki mi geldi acaba? Evet, benimki. Evet, benimki. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu bizden mi lan? Ha, bu bizden, pardon. Pardon pardon. Üstündeki işaretten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu mavi gibi bir şey var. Hadi hadi go ya. Bir yerden biri çok pis şekilde tarıyor ama bulamadım onu. Hadi hadi ya. Of. Şu gelen mi acaba?
Ha, şu gelen bizden mi lan? Hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Beyler burada bir uçak var görüyorsunuz. Ama ölmek üzereyim lan. Lan av bayağı kötü oldu şimdi. Şimdi bayağı kötü oldu, bir dakika. Ha düzeliyordu değil mi? Doğru doğru. Lan oyun mu bu gel ha? Bu arada az siktir az siktir az siktir, burada bir şey oluyor. Bomba attım kaçtım. Aga bomba bomba yine bomba. Aga hadi tam o uçağı çıkacak biz mi? Hadi aga. Tamamdır. Çok güzel. Allahu Akbar. Hadi beyler. Saldırıyoruz. Bu da patlıyor bu arada. Bunlar da o siktir be. Çok güzel öldürdü beni. Bayağı iyi öldürdü beni. Çok güzel öldürdü beni. Şuralara koşalım da bu benim istediğim araba değil ya. Dur uçak bekleyelim en azından. Belki uçak gelir. Ha bitti.
Great work, soldier.
Tam böyle saçma şeyler diyor. Bu sefer Team ikiye katılacağım. Bir de Team ikiyi görün arkadaşlar. Canım sıkıldığımda bu oyuna giriyorum. Gerçekten de güzel oluyor. Of yirmi üç saniye var. Neyse. Türk var mı bilmiyorum ya. Herhalde yok şu an aynen. Ha var var. Milyade. Varmış. Tamam go. Aa, uçağı hemen alıyorlar zaten. Uçağı hemen alıyorlar. Bu da neyse. Aga şu benim. Hayır o benim. O benim. O benim. Hayır o benim. Şerefsiz ya. Sevdiğimi aldı. Buradan da böyle büyütebiliyorsunuz. Daha iyi görmek için. Ya da aa bu benimkiydi. Pardon doğru. İşte en sevdiğim bu. Bu takımda da. Ee, hadi beyler. Tamam. Şuna ne? Ha, o bizim takımda. Buraya gelen var mı acaba diyecektim ki. Aga o patladı mı? Patladı herhalde. Aynen aynen patladı. Düşürdük onu. Ah buga girdi. Aynen aynen buga girdi. Bir inelim. Heh. Biraz değişik oyun bu beyler. Şuradan.
Nerede o? Orada mı takıldı lan? Yeah, onu da patlattı. Oh! Tamam. Çok güzel öldürdüm be. Çok güzel öldürdüm aga. Ağaca sıkıştırdım sonra. Neyse hadi go. Hadi Allahu Ekber. Hadi. Aga ya. Hostile eliminated.
Alpha secure.
Allah, nereden sıkıyor lan? Kim sıkıyor? Nereden sıkıyor? Kim sıkıyor lan? Aga çok dondu. Bir dakika. Kim ve nereden sıktı aga? Bir dakika ya. Bir de biraz da böyle oynayalım beyler. Böyle de oynayışını gösterelim. Hemen ölmeyelim de.
Delta secure.
Yani gigabyte'ınız RAM'i yüksekse rahat oynayabilirsiniz de. Benim iki gigabayt RAM olduğu için çok kötü oynuyorum şu an. Ayrıca video ol-, olduğu için bayağı kötü yani. Burada kimse yok herhalde. Karşı takımdan. Lan ha siktir, nerede öldür lan? Neyse. Join. Aga yine uçağı kaçırdım ya. Şöyle uçağı da şu şekilde. Ha siktir. Neyse buradaki şu tanklar falan gelsin de. Uçak patladı herhalde. Heh, benimki geldi. Tamam gidelim. Şimdi sonuçlar bugün kadar Hadi aga ya. Sen kimsin la? Sen kimsin aga? Ha bu bizim takım lan. Lan aga yarım saattir sıkıyorum, Allah belanı vermesin ya. Siktir git gerizekalı. Aga yarım saattir sıkıyorum bana sıktığı için. Heh bak bak mesela bu. Bu bizden değil. O yüzden gebertiyoruz gerizekalıyı. Ya da o bizi gebertecek beyler, belli değil.
Oh be. Çok güzel. Hassiktir. Ha tamam. Çok güzel be. Harika. Çok güzel. Siktir git. Bunu amına koyalım. Aga ha, ha tamam. Patlatalım bir de. Tamamdır. Patlamadı da neyse. Bu arada bir F P S düşüşü yaşıyorum nedense şimdi. Tamam geçti herhalde, bir de yenileyelim kurşunlarımızı. Ve Allahu Ekber'e gidiyoruz. O siktir. Siktir. Ya bu oyun çok eğlenceli, bence indirin. İnternette de var zaten, biliyorsunuzdur muhakkak. Kim sıkıyor lan? Ha, görmeden sıkıyorum şu an ve how. Aga kurşunum kalmamış ya. Bunu da böyle alalım. Aga alamıyordum az kalsın bu arada. Yani beyler, ee, beyler. Beyler oyun böyle. Güzel bir oyun bitmesini mi bekleyeyim yoksa videoyu mu kapatayım? Aga burada şey var. Bir dakika. Evet gördü ve geliyor herhalde. As, a, tabii ki öldürür. Kurşuna kafa atmak gibi oldu. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.